Merhaba arkadaşlar. Bugün yine evimde elli tane değişiklik yaptım. Küçük geliyordu benim odam ve odamı büyüttüm. Mutfağı biraz küçülttüm. Göstereceğim yani. Üst kat yani benim sürekli ihtiyacımın olduğu şeyler var. Alt katta da e, sürekli kullanmadığım şeyler var. Neyse arkadaşlar. İşte burası vestiyer falan. Buraları biliyorsunuz siz. Burada yani çantası falan var. Neyse. Burada benim çantalarım falan var. Burayı boş verin. Burayı böyle yapmıştım. Burada daha önceden de vardı. Ee, işte sonra masa falan, koltuklar hiç değişmedi. Burada zaten PlayStation var. Burayı misafirler veya arkadaşlarım gelince onların yatmaları <clears throat> için bir oda yaptım. Burası da benim minik mutfağım arkadaşlar. Anca bu kadar oldu. Bence de çok da güzel oldu. Diğer mutfak çok büyüktü. Bu mutfak benim için ideal bir mutfak oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi üst kata gidelim. Üst kat bence çok uzun sürer. Arkadaşlar şimdi üst kata geldik. Ee, bir dakika. Şimdi Lea'nın çamaşırı burada kalmış. Evimde dağınık dedirtmem buraya koyuyorum. Arkadaşlar şimdi e, üst kata geldik. Önce ben havuzlu terasımı göstereceğim. İşte burada benim şezlonglarım falan var. Burada mayolarım falan var. Lea ve benim. Ee, burada işte meyvelerim falan var. Ve burada da simitim falan filan. Ee, neyse buraları çok uzatmayın. Burası benim odam artık. Çok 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 geniş. Tam benim istediğim gibi bir oda. Pamuk, tüylü ve ben kalıyoruz bu odada. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Biraz kurcalayalım burayı. İşte gözlüklerim falan var burada. Kıyafetlerim var. Bayramlık aldığım kıyafetlerim de var. Bir önceki videoyu izlediyseniz. Hmm, sonra başka ne var? İşte burada da kıyafetlerim var sığmayan. Şunlar gecelik full. Makyaj malzemelerim, maşam, düzleştiricim. Sonra burada telefonum, cüzdanım. İşte Lea'nın şapkası burada kalmış. O var. Sonra burada da kameralar falan var. Kameramı değiştirmek istiyorum. Pembiş yapacağım. Hmm, başka burada okuduğum kitaplar var ve karkürem ve çiçeklerim var. Çiçek sevmem ama çok hoş duruyor. Burada da çok sevdiğim bir popit var. Çok yeni geldi. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Burada da bir tane avokadolu gitarım var ve Lea'nın değişmiş odasına gidelim. Lea arkadaşlar dün bir ağladı, bir ağladı. Ne istediğini tahmin edin. Tabii ki de makyaj masası. Benim makyaj masama kullanmasına izin vermiyorum. Çünkü makyaj malzemeleri onun için zararlı olacağını düşünüyorum. Yani o yüzden de kullandırtmıyorum. Ona da bir makyaj masası aldım. Böyle çok e, önceki oda da güzeldi ama bir şey olmuyordu odaya. Yani yapamıyordum. Bu oda benim için daha uygun. İşte burada e, Lea'nın valizi ve çantası var. Burada kıyafetleri falan var. Bayramlığı var. Burada ağaç lambası ve süsleri var. Çekmeceleri, işte burada gözlüğü var. Başka bir şeyi. Burada da şapkaları var. elli tane. Burası da boş. İşte burada da oyun masası var Lea'nın. Burası da jacuzzi odam. Yine yerini değiştirdim. Evimde yani elli tane değişiklik yaptım. Burası da böyle arkadaşlar. Lea? Anne? Lea? Anne? Ya sen tuvaletini yaparken tablet mi oynuyorsun? Özür dileyim anne. Ay kaçayım bari. <laughs> Arkadaşlar tuvalette pislikte bıraktı. Öf. Burayı da banyo yaptım. Geniş olsun biraz dedim. Önceki banyom çok dardı. Ee, işte burası banyo yapma yeri. Duşakabin işte. Ee, sonra burası havlularım falan var. Yüz yıkama şeylerim falan var böyle. Bu da aynı şekilde yüz yıkamak için. Burada bir maskem var. Bu da benim kremim, maskenin seti. Bu da kokusu. Bu da benim dişlerim için arkadaşlar. Dişlerimin düzelmesi için burada Çin maske. Çin maskesi diyorum ben. Aa, güneşe taktık yanlışlıkla. Çin maskesi diyorum ben buna.
Ee, sonra bunları da buraya koyuyorum. Ve ev turu bitti yani. Çok gösterecek bir şey olmadığı için bir de çok hızlı konuştum. Neyse arkadaşlar, video uzamasın. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.